Ay ay ay. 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 George. Arkadaşlar size karakterleri tanıtmak istiyorum. Bu anne karakterin. Bu arada ana sınıfına gidecekler. Bu anne adı Mine. Bu baba adı George. Bu Alex. Bunun da ismi arkadaşlar, yani kızın ismi. İki tane ismi var. Elena yani diyeceğim. Elena. De başlayalım. Hay, hay. Çocuklar biraz hızlı. Anne biraz sakin olsana ya. Bence de. Ben sakinim yeter olduğumda. Anne çabuk çabuk. Çantalar nerede? Odada. Çabuk getir. Geç kalacağız. Kaç dakika kaldı? elli dakika. elli dakika, çabuk çantaları getir. Ay, koş. Anne. Niye acele ettiriyorsun? Babam elli dakika dedi. Çocuklar okulun ilk gün geç kalmanızı hiç istemiyorum. Ay al şunu. Bunu da al. Geldim geldim. Ay çok iyi. Tamam anne ya. Her şey tamam mı? Ay. Tamam tamam. Sadece girmediler. Aa çabuk alın. Koşuyor. Tamam ya. Çocuklar çabuk olun. Ya, ya biraz acele ediyorsun. Aa, evet ama okulun ilk gün geç kalmanızı hiç istemiyorum. Tamam ya. Hmm. Tamam hadi hadi bakalım. Hadi anne sütlerimizi içmedik. Hadi hadi çabuk olun çocuklar. Anne bayağı abartıyorsun ya. Çocuklar çabuk olalım, anneniz kızacak şimdi. Tamam baba.
Annem bu kadar acele ettiriyor. Çocuklar çabuk daha giymediniz. Verin şu bardakları. Ay ay ay. Sonra yıkarım. Anne sakin ol. Çabuk giyinin. Allah annem çıldırdı baba. Sıvışalım bence. Çocuklarımın üstlerinizi giydireyim ben. Tamam baba. Bakayım. Ben şunları giyin siz. Başka bir şey alacak mıyız? Of. Ay, doğru şapka takmayacağım. Ya bunları giymek zorunda mıyız ya? Evet çocuklar. Anneniz diyor. Evet. Allah kesin onlar geç kalacak. Ay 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 ay. Ay ay ay. Bunları niye almadınız? Bunları niye koymadın? Dur şunlar lazım değil. Bunları alın çabuk çocuklar. Ya anne ya. Ya tamam bir sakin ol. Sakin. Daha sakin sakin olamam. Al bakalım çocuklar. Ay bu ne ya? Bu kadar kitap çanta taşıyayım. Ben taşırım çocuk. Allah ben düştüm. Sen de üstüne giymedin, geç kalacağız kesin. Çabuk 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 çabuk. Aa! Allah bu çıldırmadan ben giyineyim en iyisi. Ay, ay. Çocuklar ben taşırım şu kitapları. Ay. Ay neyse kitapları boş veriyorum. Koydum. Ay, çantaları siz taşıyın. Annem ne, ne kadar da heyecanlıymış. Sanki o okula gidiyor. Giyinmedin mi sen hala? Ha giyineceğim. <laughs> Bir şey eksik mi? Neyse hemen giyineyim de kızmasın şimdi. Tamam hadi. Gel sen de. Çocuklar dikkat edin annenize. Ay ne giyeceğim ben? Şunu giyeyim. Yok bunu giyeyim. Ne giyeyim? Şu güzel mi? Yok yok. Bu bence güzel. Yok ya bu hiç olmadı. Ay.
Yok, bu hayatta olmadı. Ha, şu olur. İşte bu. Tamam. Hadi çabuk olun. Çabuk hadi hadi hadi. Çocukları ben alırım. Sen taşı şu çantaları, arabaya çabuk binelim. Hadi. Ay, geldik. Merhabalar. Aa, bu neresi? Çok güzelmiş bence. Ay merhabalar öğretmenim, siz misiniz? Evet. Ee, galiba bu iki küçük e, yavrumuza bakacağız. Gerçekten bakın yemek saatleri var falan filan. Siz bize bırakın. Ben alayım şu çantaları. Şöyle koyalım. Ay, tamamdır. Evet, yani hizmetimizden inşallah memnun kalırsınız. İnşallah inşallah. O zaman görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bakın çocuklar, sakın sakın yaramazlık yapmıyorsunuz. Tamam anne. Tamam. Gidelim biz. Evet, gelin bakalım. Şöyle <laughs> şeylerimizi alalım. Bunları da tabii ki de şöyle kıyafet var burada. Oraya asacağım, koyacağım. Bunları da koyduk. Tamamdır. Evet, inşallah eğlenirsiniz. İnşallah. Hadi bakalım geçin. Yaşasın. Aha. Merhaba. Ah merhaba, siz burada yeni misiniz? Ee, şey... Evet, biz burada yanayız da. Arkadaş olalım mı? Olur. Ben şunları şöyle bırakayım da kitapları. Arkadaş olabiliriz. Benim ismim Alex. Benim ismim, ismim de Turgut. Ne yapıyorsun Ali? Kardeşim ne yapıyorsun? Arkadaşlar dinliyoruz, arkadaş olalım. Benim adım, benim adım Turgut. De Elina. Ay yanlış söyledim. La la daşta sürsene. Dur be. Benim adım Turgut. Benim adım adım Elina.
Tamam. Hadi size söyleyeyim, şuradaki siyah saçlı kız var ya. Aa, gördüm. Onun arkadaşı olayım. Durun dur olma. O çok gıcık biri. Nasıl yani? Kötü biri. Tamam, biz ona bulaşmayız. Biz ona bulaşmayız derken o bize bulaşırsa biz döveriz onu. Tamam. Burada değişik değişik arkadaşlarımız var. Tamam. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte bir şeyler oynayacağız. Geçin bakalım. Ver bakalım tatlım. Kitabı ve kalemi lütfen. Of, tamam. Şu kitapla kalemleri bana verebilir misiniz? Ay bu kim la? Wow. Bu kim? Merhaba. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Yastıklar. Teşekkür ederim. Evet. Geçin bakalım şimdi bir yerle, yerlerinize. Ver bakalım. Evet çocuklar. İlk size bir şey söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada part iki gelecek. Evet çocuklar, size bir soru. Bunu bilirsiniz. Çocuklar, mesela şimdi havuz var. Havuzda arka yani çocuklar havuz var. Hangisi yukarıda durur? Yaprak mı yoksa taş mı durur? Yaprak hafif, taş ağır. Hangisi havada durur? Ee, öğretmenim. Kim parmak kaldıracak? Benim ben. Sanki birinci sınıftayız. Ne oluyor lan? Uzak duralım biz bundan. Tabii ki de Zarife. Zarife mi? Neyse. Öğretmenim şimdi. Tabii ki de. Tabii ki de öğretmenim. Tabii ki de öğretmenim. Yüzeye taş çıkar. Taş mı? Evet, o çünkü çok hafif. Kızım. İçinden öğretmen. Bu kızın beyni yok mu ya? Kızım geç yere, yanlış. Nasıl yanlış? Size anneme söyleyeceğim ha, kızdınız. Kızmak mı? Ben kızmak hayatta. Sadece yanlış bildin. Doğru bildim. Doğru olacak. Yoksa annemi size söyleyeceğim. <laughs> Ölüyorum. Su verin bana.
Ay, tamam. Hey hey, biliyordum ki ben cevabı. Ne oldu ezikler? Tamam çocuklar, sizi serbest bırakıyorum. Daha böyle beyinsiz sorular, yani bilip de beyinsiz bir şekilde cevap verme, vermeyin lütfen. Kay kay bak. Hadi siz oynayın, bahçeye de çıkabilirsiniz. Ben ya bu kız ne sinir boz bir şeymiş ya. Gerçekten kaç zamandır, kaç yıldır bunun şeyini çekiyoruz. Bıktım ben. Ya taş nasıl hafif olabilir? Neyse. Çocuklar bahçe zamanı gelince çıkacaksınız. Şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Yeah. Hey ezikler, bana bakın bakayım. Sen bize ne dedin? Çocuklar biz gidiyoruz. Sen bize ne dedin ya? Ezik dedim. Ne olmuş yani, bunda bir sıkıntı mı var? Yoksa kafanız mı çalışmıyor? Bence hiç de çalışmıyor. Aa, yeter artık be. Aa, bir dakika, bir dakika. Siz yenisiniz. Merhaba ezikler. Part bir, part iki için beklemeyin. Çünkü şimdi atacağım.